Evet arkadaşlar, stranded Deep serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Kusura bakmayın, bir haftadan fazla bile geciktim bu serinin devamını getirmeye. İşte ne bileyim, Fortnite'a odaklandık. Fortnite'da yeni sızdırılmış bilgiler falan gelince ona odaklandım tabii ki de. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle güzel bir manzara ile güneşin doğuşuna ile karşılayayım sizlere. Bu arada Stranded Deep ilk bölümü gerçekten çok büyük bir destek verdiniz. Ondan fazla beğeni ya da tam 10 beğeni geldi ve 600 kişi tarafından bu video izlendi arkadaşlar. Desteğiniz için gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Valla iyi ki varsınız, cansınız. Oradan da yeni insanlar aramıza katıldı, abone oldular sağ olsunlar. Umarım bu ikinci bölümden de ilk bölüm gibi zevkli bir şekilde izlersiniz ve aynı zamanda diğer bölümlerde de. Şimdi bir önceki bölümde ne yapmıştık? İşte bu sığınak, su için su damıtıcısı, kamp ateşi, yemek pişirme, balık tutma falan filan. Ama ve lakin zehirlenme sıkıntısı yaşadım arkadaşlar. Bu zehirlenmeyi de gidermem için 3. seviye olmam gerekiyor. Üretim tarafında Hindistan ceviziyle bir de bir bitkiyle panzeri de ismi. Zehire karşı bir panzer ilacı üretebiliyorsun. O ilacı üretebilmek için de 3. seviye olmak gerekiyor. 3. seviye için de bir şeyler inşa etmem gerekiyor. Kırmam gerekiyor ki seviye atlayayım. Mesela şu su damıtıcısı yapabilmek için de ikinci seviye olmam gerekiyor. İkinci seviye nasıl olabilirim diye düşünüyorum. Ağaç kırıyorum, bir şey kırıyorum ama halbuki o değil. Bir şeyler inşa etmem gerekiyor ki ondan sonra seviyem yükselsin. Şu anda su durumumuz, yemeğimiz gayet iyi durumda. Pişmiş de yemeğimiz var. Bir tane daha var. Onu da yiyelim. Yani çok full duruma gelmedi ama bakayım su ya aynı seviyeye geldi, su bir de yiyecek. Canımız da neredeyse full. Onları da fullleteceğiz. Bundan yersem yemeğim bozulmuş mu lan bu? Bu galiba bozulmuş arkadaşlar. Sinekler etrafımda. Yarım Hindistan. Oğlum yersem at at. At abi, gözünün yağını sevdim at. Sinekler çıkıyor etraftan ya, sokacağım. Vallahi sokacağım. Yok, yemeyeceğim. Çünkü bir kere hatırlıyorum. Videoda değildim muhtemelen. Abi Hindistan cevizi yiyorum çünkü hani elimde o vardı. 2-3 tane yedim, en sonunda kustum. Dedim ki eyvah, anasını satayım, zehirlendik. Galiba orada ondan galiba oradan zehir yedim. Ondan sonra kurtulamadım tabii ki de ve sürekli ölüyordum. Tekrardan en son kaydettiğim yerden devam edebiliyordum. Ama hala zehir geçmiyor. Mecbur o zehiri geçirmem için ilaç üretmem gerekiyor. Ha neyse, bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde görevlerimiz var. Bir çekiç üret diyor. Çekiç üretmek için ne gerekiyor efendim? Galiba bu ilkel çekiç. 2 tane taş, bir tane halat. Halatımız yok. Motherfuckers. Şeyimiz de yok değil mi? Ananı satayım. Arkadaşlar yandık.
Evet, lifi yaprak için de hani karşı araya geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü buradaki yaprakları bitirdim ve bunlar büyümesi, tekrardan çıkması çok uzun zaman alacak gibi geliyor ya da büyümeyecek, bilmiyorum. Başka bir yerde var mı diye bakıyorum. Başka bir yerde yok. Bunlar vermezler zaten. Abi boku yedik, affedersiniz. Evet, gün hayatta kaldı. 2 gün hayattayız arkadaşlar. Harika.
5 minutes later.
Evet, sonunda karşıdaki adaya ulaşabildik ama burada takıldık. Ananı satayım. Beni bir... Aa, kuma batmış. Evet. Olur. Olur o kadar. Şimdi sen biraz daha gel bakayım. Şu karşıdaki adayı bir iyice lootlayalım arkadaşlar. Tamam. Burada kalsan bakalım. Oo, büyük yengeç var. Mother. İlk el mızrağımı aldım. Kaçıyorum ustam. Burada birileri yaşıyormuş demek ki. Oğlum hala takip ediyor lan. Etme. Gözünü seveyim etme. Evet, hava durumu da güzelleşti karşı araya geçtiğimden dolayı. Nice. Güzel, kolay gelsin. Keşke almasaydım, önce bir baksaydım ne var ne yok. Oo, dürbün var. Etiketleyici, çekiç falan. Halat da bulduk. İyi iyi, güzel. Ben normalde lifi toplamaya gelecektim buraya ama iyi oldu. Halatı alayım. Hindistan cevizleri de alayım. Başka bir şey yok herhalde. Dikkatli olalım. Yılan falan da çıkabilir. Emin değilim. Şimdi kauçuk ağaçları falan siktir et de. Şöyle bir şey yapalım. Oo, oh motherfucker. Aha. Yük ağaç. Aynen öyle. Lif yapraklar. Boom. Çıktı. Hem de bayağı çıktı lan. 3, 4, 6 tane olması lazım. Bir tane daha var mı ya? 5 tane mi? Are you kidding me? Sanki 6 tane çıkıyor gibi geldi bana ama. Aha. Al sana 6. Aynen öyle. Çok güzel. 6 tane lifi yaprak. Bu da demek oluyor ki neredeyse 2 tane halat daha yapabilirim. Güzel. Batmış gemi falan var herhalde burada. Buraya doğru bir gidelim de loot yapalım. Sonrasına bakarız. Çok büyükse de girmem. Köpek balığı falan gelir. Şimdi onunla da uğraşamam. Yok, hiçbir şey yokmuş ki burada. Ha ha, varmış. Pekala. Peki loot var mı? Loot galiba yok. Bir yukarı çıkalım. Nefes alalım. Köpek balığı gelmeden. Hoppa, girelim bakalım. Neler var neler yok bir gözetleyelim. Oo, oo. Oo, koli bandı falan. Alalım.
Teşekkürler. Lootumuz dolu. Başka bir şey yok herhalde burada, değil mi? Yok anladığım kadarıyla. Zaten nefesimiz de tükeniyor. Gidelim nefes alalım efendim. Güzel, harika. Bir şeyler aldık yine de. Solda da bir şeyler var ama üstümüz dolu. Dolayısıyla artık adamıza doğru gitmemiz lazım. Önemli olan halat ve lifi yapraklar. Aldık zaten. Şimdi ekstra halatlar yapabileceğim. Ondan sonrasına bakarız. Şu bezleri de alayım. Şu sandığa bir koyayım onları. Evet, sonunda adamıza kavuştuk. Harika. Biraz daha yaklaşırsak daha da güzel olacak. Güneş batıyor. Gece olacak. Gece bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ağaçtan bir temel üret. Okey. Bu ne? Tenten duvar halat. Okey. Ağaçtan bir temel üret diyor. 4 tane çubuk lazım. Şimdi yakamıyorum çünkü boş ateş. Okey, okey. Aldım bir tane çubuk. Bir dakika, şu ateşi de yakalım da. Burada bir sürü çubuklarım vardı ya. Aynen öyle. Patatesi de gördüm. Patates de ekeceğiz bu arada. Onun da zamanı var. Ama öncelikle şu at... Ah, fuck you. Neyse, burada var. Şunu yaktık. Şimdi bir dakika, bunu... Ha, ateş çukuru. Önemli mi bilmiyorum ama ilerleyen zamanlarda bakarız, yaparız onu da. Nice. Bakalım, susuzluğumuz kötü durumda. Hemen su içelim. Harika. Şimdi yemek için de balık avlamamız gerekiyor ama balık bu saatte buralarda bir yerde çıkacağını zannetmiyorum. Balık buralarda bir yerde olması lazım. Hop. Aldım bir. Hop. Aldım iki. Avcılıkta bir seviye atladık. Hadi oğlum. Oğlum. Hadi be. Ha. Aldım 3. 3 tane şimdilik yeterli. Sonra bakarız. Gerekliyse fazlası. Eğer gerekliyse fazla, fazla da alırız. Şu anda 3 tane balık bence okey gibi. Nice. 3 tane etimiz var. Şimdi bu 3 tane eti de pişireceğiz. Ama birer tane koyabiliyorum. Dolayısıyla şimdilik şöyle yanlarında bırakayım etleri. Bu pişsin, ondan sonra burasını koyarız falan filan. Harika.
Şimdi evimiz için de temeli atmış olduğumuza göre artık görev yok. Yani sol üstte bakıyorsunuz görev kalmadı. Kendimize göre artık şey yapacağız. Geliştireceğiz. İstediğimiz gibi oynayacağız. Ama oyunda bosslar varmış. Bu bossları da bulmak için haritayı açmam gerekiyor ama harita hangi tuşla açıldığını bilmiyorum. Bunu muhtemelen bu videodan sonra YouTube'dan bakarım veya yine de siz biliyorsanız yorumlarda yazın. Olabildiğince çabuk öğrenin. Çünkü ben YouTube'dan bakarım dediğim zaman bu video bittiği anda tak diye bakmayacağım. Bu video montajlayacağım. Başka işim çıkarsa ona odaklanacağım. Artık aklıma gelirse bakarım. O şekilde. Şimdi başka bir şey. Ne yapalım ya? Ne yapalım bilmiyorum. Hani kafam karışık şu anda. Şey yapalım ya. Motorla bir tekne yapalım. Tekne nasıl yapıldığını bilmiyorum bu arada ama bırakalım. Onun için de seviye mi lazım mı değil mi bilmiyorum ama bildiğim şey var. Bir dakika. Aç abi. Buradaydı o tekne için. Burada değil galiba. Başka bir kategoride. İnşaata da değil. Taşıtlarda. Ha taşıtlar bak. Şamandıra topu sal temeli. Bak bu lazım. Bu lazım ki temeli oluşturalım abicim, teknenin temeli. 5 tane de top lazım. Bu 5 tane top da buralarda bir tane gemi vardı. O değil. Burada. Aynen öyle. Onları almamız lazım. Onları bir alalım şimdiden. Ondan sonracıma yavaştan videomu bitirsek ne yapak? Hani çok fazla da uzun tutmak
That doesn't look good.
Arkadaşlar boku yedik. Ananı satayım seni. Zehirlendik abi. Bittik biz ya. Bu zehri geçemeyecek. Anladığım kadarıyla. Ah ah neyse. Ah ne? Ya abi nasıl o şeye bastım ya? Zehire bastım. Topları alalım. Ondan sonra 3. seviye olmak için gereken inşaatları yapalım. Hatta şunu da yok edebilir miyim ben ya? Yok abi bu burada kalıyor anladığım kadarıyla. Şimdi bu zehirlenmeyi nasıl geçirebilirim? Mecbur şunu yapmam lazım. Panzehiri yapmam lazım. Pipi bitkisi buluruz belki ama seviye 3 olmam gerekiyor. Of of canım sıkıldı ya. Gerçekten canım sıkıldı. Şimdi şu topları da şuraya koysam fena olmaz.
Ondan sonra buraya da lifi yaprakları koyayım. Harika. Bezleri de koyayım. Hindistan cevizi dursun. Hindistan cevizi beni şey yapabiliyor mu? Zehirden kurtarabiliyor mu? Bunu değiştik. Bundan da yiyelim bari bir tane. Abi bu zehirlenmeden beni kurtarmaz ya. Ben ona inandım. Teşekkürler. Hani bundan atlamam için onu yapmak zorundayım ya, belli. O zaman inşaata devam edelim mi ya? Seviye atlamak adına. Ne yapabiliriz acaba, onu düşünüyorum. Bir sürü çubuk lazım olacak. Bir küçük bir ev yapabilirim işte mesela. Ama nasıl olacak o iş? Ben de açıkçası bilmiyorum. Bir sürü çubuklar var burada, bakayım. Envanterim dolu değil. Al abi. Burada da var. Al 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 al. Harika. Harika. Umarım seviye 3 hızlı bir şekilde atlayabiliriz ki hemen o panzehir ilacı yapayım. Ondan sonrasına bakarız. Şimdi ustam ağaç temeli. Devam. Güzel. İyi ilerliyoruz. Daha var mı? Daha var gibi ya ağacımız. Peki sağ tarafı artık genişlesem mi yoksa bir tık daha mı ileri gitsem? Onu anlayamadım açıkçası. Hadi bir tık daha. Bir ileri daha yani. Gidelim. Ondan sonra sağdan soldan temelleri atarız ve artık orada odalar falan inşa ederiz. Onu da gündüz yapayım da manzara nasıl olacak, nereden iyi olacak ona göre karar veririz. Ay buradaysa, ay bu şekilde batıyorsa, güneş buradan doğarsa o zaman şu tarafa doğru temeller atıp güzel balkon yapabiliriz. İşte pencereler falan inşa edebiliriz. O şekilde ilerleyeceğiz. Bakacağız. Üçüncü seviye daha gelmedim. Şu sol altı oluyor değil mi? Ya da başka bir şey mi oluyor? Anlayamadım. Neyse hadi bakalım. Kaydet. Ondan sonra uyu diyelim. Güneş buradan mı doğuyor? Oo, o zaman on tarafı şey yaparız, manzarasını yaparız. Onu da balkonda yaparız. Sağdan soldan pencere falan koyarız. Ama bir tık daha mı ilerlesem onu bilmiyorum ya. Çok fazla çubuk gerektirecek o zaman.
Yani çok da ilerlemeyelim. Zaten bu seri çok da uzun sürmeyecek. Dolayısıyla şöyle bir temel daha attık abi. Ondan sonracıma şöyle bir yapabilir miyiz? İyi mi olur, kötü mü olur bilemedim. Şöyle bir pencere oluşturabiliriz aslında. Aynen öyle. Nice. Şimdi bekle. Üçüncü seviye ulaştık bu. Önemli olan o. Neredesin yavrum? Aha da buradasın. Evet arkadaşlar. Üçüncü seviye ulaştık. Hemen pipi bitkisini bulalım. Hemen şu zehirden bir kurtulak yoksa canımız gidiyor. Aha pipi. Allah'ım şükürler olsun. Onun zehirmiş anasını satayım. O kadar tur attık. Şimdi dur. Ne lazım? Halat mı lazım? Varmış. Halat lazım. Ondan sonra onu inşa edeceğiz. İnşa edeceğiz diyorum. Üreteceğiz. Halat şuralarda bir yerde vardı ya. Onu harcadık mı yoksa? Nasıl ya? Onu harcadık evet. Onu harcadık. Okey. O zaman lif yaprakları bir alalım. 1, 2, 3, 4. Thank you. Huh. Hadi abicim. Bir tane halat. Ondan sonra cuma. Bir dakika, hızlı üretim var mı lan buradan? Aha nice. Aha panzehir. Nerede panzehir? Boom. Nice. Zehirden kurtulduk arkadaşlar. Harika. Çok iyi. Bu ne olacak peki? Bekle. Bu ne işe yarayacak şimdi? Boş Hindistan ceviz. Peki bir daha o panzehir şeysi bitkisini bulursak ki burada büyüyecek herhalde. Bunu kullanabiliyor mu? Hani çöpe mi gidiyor yoksa? Hayır, çöpe gitmiyormuş. Bir daha bitki büyürse veya üretebilirsek üretip zehirden kurtulabiliriz. Nice. Harika harika, çok güzel. Sevdim bu işi. Oyunu zamanla oyunu çok güzel bir şekilde öğreniyorum var ya. Çok hoşuma gidiyor. Şunları niye koyamıyorum anasını satayım. Seni de koyamıyorum. Niye koyamıyorum? Gerizekalı.
Ha, burası dolduğu için koyamıyorum. Okey bebeğim. İlerleyen zamanlarda bunları da düzelteceğim. Sandık falan yapabilirim onun için. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum ya. Onu nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum şu anda ama bulamadım. Bir yerden yapabiliyorduk ya. Bu ne? Tahta sandalye, tahta masa, uyku matı falan, metal raf. Ağaç konteyner değil de böyle dışarıdan görebiliyoruz. Ağaç masa, ağaç raf. Ha, raf. Bu ya, iki tane halat gerekiyor ama fuck you know. Neyse, onu yaparız. Video kaç dakika oldu? Video 36 dakika oldu arkadaşlar. Bu video kese kese 18 dakika falan iner. Ya kısa bir video oluyor ama saat kaç? Saat şu anda öğlen olduğu için bu videoda yetiştirmem gerekiyor. Yani haberiniz olsun, bu seri devam edecek. Çok da güzel bir şekilde ilerliyoruz. Öğrene öğrene yavaş yavaş ilerliyoruz. Güzel de oluyor. Harika. Şöyle yavaştan evimizi yapmaya başladık. Temelleri atmaya başladık. Şöyle ilerleyeceğiz. Buradaki manzara iyi. Ön tarafa da balkon inşa edeceğim falan. O şekilde bakacağız. Fikriniz de varsa yorumlarda yazın. İşte şu şekilde falan yapabiliriz. Şu pepe bitkisini de nasıl üretebiliriz kendimiz olarak. Onu da yapalım. O şekilde ilerleyeceğiz. Ben bu oyunu çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Bu videoya eğer bu serinin devamı da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve zil butonu aktif etmeyi unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Peace out.